Merhaba, bugün Respirox marka R F sıfır iki model ağız burun maskesinin paket içeriğini ve kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle paketimizi açıyoruz. Paketin içerisinden maske ve iki adet bağcık klipsi, kullanma kılavuzu ve bir adet maske bağcığı çıkıyor. Maskemizi kullanıma hazır hale getirmek için maske bağcığımızı cırtlar aşağı bakacak şekilde düz bir alana yerleştiriyoruz. Ardından maskenin çene kısmı bağcığın kısa tarafına denk gelecek şekilde üstüne yerleştiriyoruz ve bağcık cırtlarını maske klipslerinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Aynı işlemi alın kısmı için de tekrarlıyoruz. Bütün cırtları taktığımızda maskemiz kullanıma hazır. Kullanıma hazır maskeyi bu şekilde hastamızın kafasına yerleştiriyoruz ve klipsini takıyoruz. Ardından bağcık boylarını hastanın kafasına göre ayarlamak için bağcıkları her iki tarafından eşit şekilde çekiyoruz. Burada eşit çekmemiz oldukça önemli. Aksi takdirde maskede hava kaçakları oluşabilir. Dikkat etmemiz bir, gereken bir diğer konu ise e, maskenin sağında ve solunda klipslerin yanında yer alan hava delikleri. Eğer cihazınızla birlikte bir oksijen cihazı kullanımı varsa oradan gelen ince hortumu burada yer alan hava deliklerine takabilirsiniz. Eğer bir oksijen cihazı kullanımı yoksa tıpalarının mutlaka kapalı olması gerekmekte. Maskenin temizliği için e, maskenizi haftada bir ılık su ve bebek şampuanı benzeri alkol içermeyen temizleyicilerle yıkamanız gerekmektedir. Daha detaylı bilgi için respirox nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.